Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlere sürücüsü güncellememiş, güncelleme yapılmamış, Windows'un kendi tanıdığıyla bırakılmış bilgisayarlardaki ekran kartını nasıl güncelleriz? Ayrıca bu ekran kartının bize bir zararı olur mu? Ekran kartı güncellemesini nasıl yapacağımıza dair bir video hazırlayacağım ben size. Çoğu kişinin başına gelebilir. Şu anda önümde benim Windows 7 yüklü bir makine var. Windows yüklü makinalarda driver aygıt yöneticisine geldiğimizde görüntü bağdaştırıcılar kısmında mobil Intel chipsetli bir ekran kartımın olduğunu ama bunun Microsoft'un verdiği driver'la çalıştığını görebiliyorum. Ben bunu şu Microsoft yazısını kaldırtıp kendi orijinal sitesindeki driver'a güncellemem gerekiyor. Peki neden yapmam gerekiyor arkadaşlar? Kendi Windows'un, Microsoft'un kendi tanıdığı driver'la internetten de arama yapacak olursanız gerek performans, gerek görüntü netliği, gerek hız, gerek kullanım yönünden birçok farkı var arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Ayrıca çoğu bilgisayarda da garip garip hatalar alabiliyorsunuz. Örneğin şu hata, görüntü, bu ekran sürücüsü başlatılamadı gibi bir hata. Çoğu arkadaşımız da bunu alıyor olabilir. Bunun da sebebi bu ekran kartımızın sürücüsünün güncel olmamasından kaynaklı. Bazen de bu ekran kararıyor, kendi kendine açılıyor. Açılışta hatalar veriyor. Tek sebebi bu. Bu ekran kartını güncellemesini yapmamız gerekiyor. Tabi bu Windows 10'larda şurada standart ekran kartı diye yazar arkadaşlar. Bu şekilde yazmaz da Microsoft Corporation standart VGA bağdaştırıcısı yazar. Öyle yazıyorsa sizinki de Windows'un tanıdığıyla kalmış. Siz onu mutlaka ama mutlaka kendi üretici chipsetinin sitesine girip Intel olabilir, AMD, ATI hangisi ise sitesinden indirip yükleme yapmanız gerekiyor. Şimdi yapmaya başlayalım. Bizim şimdi şurada Mobil Intel 945 yazıyor bende. Ekran kartı modeli belli. Çoğu arkadaşta bu belli değil. Standart yazabilir. Ve sonunda şu yazabilir. Ben sanki benim modelim belli değilmiş, acaba benim modelim neymiş gibi anlatacağım. Çünkü çoğu kişinin modeli belli olmadığı için. Ne yapıyorum? Farz edelim ki benim modelim belli değil. Şu bilgisayarımdaki görüntü bağdaştırıcı kısmındaki driver'ımı seçip özellikler diyorum. Ayrıntılara gelip şuradan özellik kısmındaki pencereyi açıp donanım kimliğini yazdığımda şöyle kopyalıyorum en alt satırdaki yazıyı. İnternete açıyorum. İnternete ben onu yazdığımda karşıma benim bu donanımın ne olduğu çıkıyor. Gördüğünüz gibi Mobil Intel 945'miş benimki. Şurada zaten benimki belli olduğu için başında da dediğim gibi Mobil Intel 945'miş. Evet. Şimdi ben Mobil Intel 945 sitesinden, kendi sitesinden şöyle driver'ını arayacağım. Driver'ımın ismini öğrendikten sonra bu sefer onu arıyorum ben. Veya direkt şuradan da indirebilirsiniz. Artık o sizin profesyonelliğinize kalmış bir durum. Ben driver diye aradım. İnternetin kendi sitesine girdim.
Kendi sitesine geldiğimde driver'ını bana direkt verebilir veya eski bir sürümse benimki gibi başka bir yolla verebilir. Benimki biraz eski sürümmüş, başka bir sayfadan indirtecek. Buraları biliyorsunuz, uzun uzun anlatmaya gerek yok. O doğru driver indirdiyseniz zaten tanıtır kendini. Yanlış driver yüklemesine bile izin vermez bu ekran kartları. Intel'in 945 şu gördüğünüz benim driver'ımdı. Buldum ve 32 bit mi 64 bit mi? Bilgisayarım benim 32 bit. Bilgisayarım sağ tuş özelliklerden ona bakabilirsiniz. Benim bilgisayarım 32 bit benim bildiğim kadarıyla ki Atom işlemcili 32 bit şu. 32 bit olanı ben tıkladım, indirdim. İndirmeye vakit beklemeye gerek yok. Ben indirdiğim için daha önce şu benim indirdiğim driver. Şuradaki yazan yazıyı görüyor musun? Microsoft Corporation. Bakalım bu gidecek mi? Ona bakalım. Amacımız o bizim. Windows 7 driver'ıymış. 32 bitmiş. Şurada bu kurulumlarda hata aldıysanız kesinlikle ama kesinlikle yanlış driver yüklüyorsunuz. Şurada ya da bir sonrakinde veya bir öncekinde bir deneyelim bakalım bizimki doğru driver mı? Şu arada da şu ekran görelim de ne olacağına dair. İndirdim, ekran kartının yüklemesini yapıyorum. Kendi sitesinden indirmeye özen gösterin arkadaşlar. Farklı farklı yabancı sitelerden, driver pack sitelerinden hani çok çok çaresizseniz indirip ekran kartını tanıdığı için ekran görüntü gidip gelebilir. Kendi sitesinden indirin arkadaşlar. Yanlış yerlerden indirdiğinizde virüs kapma olasılığı çok yüksek maalesef. Dürüstlük yok sanalda. Yüklemem devam ediyor. Birkaç kere bakın görüntü netleşti. Biraz daha netleşti. Biraz daha parlaklık geldi. Ekran kartının ek özelliklerinin hepsini kullandırtacak bana bundan sonra. Birkaç kere dediğim gibi gidip gelebilir. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi Mobil Intel 945 yazısı geldi ve sadece o yazıyor. Microsoft yazmıyor. Yüklemeyi sonuna kadar bekleyin arkadaşlar. Acele etmeyin. Yüklemem bitti. İleri deyip bilgisayarı yeniden başlat diyor bana. Ben başlatmama gerek yok. Evet, gördüğünüz gibi şuradaki uzantı gitti. Benim özellikle şu sağ tuştaki şu grafik özellikleri, grafik seçenekleri gibi şu birçok özelliğini artık kullanabiliyorum ekran kartımın. Ekranımın parlaklığı arttı. Garip garip hatalar vermekten de artık kurtuldum. Bu şekilde ekran kartınızın sürücüsünü mutlaka güncelleyin ki bu sorunları yaşamayın. Yapacağınız işler bu kadar. Kolay gelsin. Dediğim gibi uygun driver'ı kendi sitesinden, yabancı sitelerden indirmemeye dikkat edin. Kurulum sırasında hata alıyorsanız muhtemelen driver'ınız sistemimize uygun değil, uygun olan driver'ı bulmanız gerekmektedir. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kolay gelsin.